Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, bugünkü videomuzda onuncu sınıflar ortaöğretim biyoloji ders kitabı üzerinde duracağız. onuncu sınıfta arkadaşlarımız hangi konuları görecek biyoloji dersinden? Ders kitabımız üzerinden bunu tanıtacağız ve ders kitabımızı tanıtacağız. Değerli arkadaşlar, ders kitabımız gene bir komisyon tarafından, yazarlardan oluşan bir komisyon tarafından hazırlanmış. Ders kitabımızın tanıtımı Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabı üzerine olacak. Belki bazı yörelerimizde Milli Eğitim Bakanlığı özel yayın evlerine ait ders kitabı göndermiş olabilir. Bu konuda şaşırmayalım. İçerik yani müfredat aynıdır. Fakat içerikte anlatım tarzları ve şemalarımız, soru çeşitlerimiz farklı olabilir. Ama müfredat aynıdır. Yani tüm Türkiye'deki arkadaşlarımız aynı konuları görecek. Evet, kitabımızda hazırlayanlar, emeği geçenlerin isimlerinden sonra e, İstiklal Marşımız, Gençliğe Hitabe, e, Atatürk portresi yer alıyor ve devamında değerli arkadaşlar İçindekiler bölümü var. İçindekiler bölümünde ise önce kitabımızı tanıyalım bölümü var. Bununla ilgili içindekiler bölümünü işledikten sonra sizinle paylaşacağım ve daha sonra ünite ünite hangi konuların görüleceği anlatılıyor. Değerli arkadaşlar, birinci ünitede hücre bölünmeleri e, anlatılıyor. Ünitemizin ana başlığı bu. Ama ünitenin ana başlığı altında bölümlerimiz var. Bunlardan birisi mitoz ve eşeysiz üreme. Bu da kendi içinde bölümlere ayrılarak anlatılıyor. Daha sonra mitoz konusu anlatılıyor. Daha sonra eşeysiz üreme anlatılıyor. Ve daha sonra mayoz ve eşeyli üreme ve bunların da alt başlığı mayoz ve eşeyli üreme şeklinde bölümler yer alıyor sayfa yetmiş ikiye kadar. Daha sonra ikinci ünite geliyor. İkinci ünitede kalıtımın genel ilkeleri e, yer alıyor ana başlık altında. Birinci konu olarak kalıtım ve biyolojik çeşitlilik. E, bu da kendi içinde bölümlere ayrılmış. Kalıtımın genel esasları, genetik varyasyonların biyolojik çeşitliliği açıklamadaki rolü şeklinde e, ifade edilmiş ve ünite sonu ölçme değerlendirme sorularıyla tamamlanmış bu ünite yüz otuzuncu sayfada. Daha sonra üçüncü ünite yer alıyor. Üçüncü ünitede ise ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları konusu yer alıyor sayfa yüz otuz beşte ve ekosistem ekolojisi başlığı altında ekosistemin canlı ve cansız bileşenleri, canlılarda beslenme şekilleri, ekosistemde madde ve enerji akışı, madde döngüleri ve hayatın sürdürülebilirliği bölümleri var.
İkinci bölümde ise güncel çevre sorunları ve insan konusu ele alınmış. Bu da alt başlıklar halinde değerlendirilmiş ve daha sonra çevre sorunlarının ortaya çıkmasında insanın rolü ayrı bir bölüm olarak alınmış ve daha sonra yerel ve küresel bağlamda çevre kirliliğinin önlenmesi konusu yer almış. Bu ünitede de iki ayrı ünite sonu ölçme değerlendirme soruları var arkadaşlar. Konu biraz yoğun olduğu için bu ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını, bölüm sonu değerlendirmeler ve ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını yaparak konumuzu ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Daha sonra devam ediyor ünitemiz doğal kaynaklar ve biyolojik çeşitliliğin korunması başlığı altında doğal kaynakların sürdürülebilirliğinin önemi, biyolojik çeşitliliğin yaşam için önemi ve biyolojik çeşitliliğin korunması şeklinde üç başlık altında ünitemiz bu bölümünde son buluyor ve ölçme değerlendirme sorularıyla konu pekiştiriliyor. Ve bu üniteden sonra arkadaşlar dönemi bitirmiş oluyoruz ve e, kitabın sonunda cevap anahtarı, değerlendirme formları, sözlük, dizin, kaynakça, görsel kaynakça ve karekod uzantıları ile internet tabanlı servislere erişme ve kullanma e, kaynakçaları verilmiş. Burayı da sizler arzu ederseniz kullanabileceksiniz. Evet, biraz önce de söylediğim gibi kitabımızın içindekiler kısmından sonra kitabın tanıtımı bölümü var. Bura niçin önemli çocuklar? Bu şuradan önemli. Kitabı işlerken nerede, neye dikkat edeceksiniz, nasıl çalışacaksınız? Bura bize kitabı tanıtıyor bu şekilde. Burayı okur ve burayı anlarsanız daha kolay, daha rahat bir şekilde kitabı kullanacaksınız. Yine her Milli Eğitim Bakanlığı kitabımızda kare kod, barkod uygulaması var arkadaşlar. Üniteye elektronik ortamda da ulaşabileceğiniz bir barkod, kare kod e, uygulaması var. Burada ünite başlarında o kare kodu e, mobil cihazınızda okuttuğunuz zaman, kare kodu, barkodu okuttuğunuz zaman kare kod uygulamasıyla e, elektronik ortamda da kitabınızı istediğiniz zaman, istediğiniz yerde ne yapacaksınız? E, okuyabileceksiniz, çalışabileceksiniz, faydalanabileceksiniz. Bundan dolayı buna da dikkat edelim ve özellikle bu kitap tanıtım bölümünü muhakkak inceleyip okuyalım arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, bugünkü bu videomuzda sizlerle onuncu sınıf biyoloji ders kitabı üzerinde durduk. Bunun tanıtımını yaptık. Yeni dönemde biyoloji konusu ve diğer derslerinizle ilgili yazılı soruları ve ünite konuları ile ilgili, sınav soruları ile ilgili, sorumluluk sınavları ile ilgili video ve yazılıları kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler sunuyorum. Başarılı bir yıl geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla geçirmenizi, sağlıkla bu yılı bitirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.